Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugün sizlere sporun kadınlar için ne kadar önemli bir şey olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. Spor hayatımızın vazgeçilmezi olmalı. Çoğu kadın sporu ya kilo aldıktan sonra ya da görünüşüm biraz güzelleşsin diye düşünmeye başlar. Aslında sağlığı için spor yapmaya başlasaydı ikincil yan etki olarak zaten görünüşü güzelleşecekti. Yani burada esas amaç çok önemli. Spor, kondisyon, hareket ve üretkenliği artırır. Kadınların üzerindeki ataleti, tembelliği, uyuşukluğu kaldırır. Daha dinamik ve enerjik yapar. Bir kere düzenli sporunu yapan bir kadın evdeki sorumluluklarını rahatlıkla gün boyu yerine getirir. Hatta günün sonunda hala kendini çok iyi hissedebilir. Aynı şekilde çalışan kadınlar da gün boyu ayakta kaldıkları için ya da oturdukları için omurga sağlıklarını kaybederler. Spor koruyucu hekimlik gibidir. Düzenli olarak spor yapmak, kalp damar rahatsızlıkları, tansiyon, şeker, hatta bazı kanser türleri. Kemik erimesi özellikle yaş ilerledikten sonra kadınlarda düzenli spor yapanlar, altını çiziyorum, kendilerini bu rahatsızlıklardan korumuş olurlar. Bir de iç organlarda meydana gelen yağlanma ancak düzenli sporla engellenebilir. Peki nasıl spor yapmalıyız? Tabii ki en başta hepimizin aklına geldiği gibi açık havada düzenli yürüyüşler. Bunun için rahat bir spor ayakkabısı, pamuklu bir spor kıyafeti ve mutlaka yanınıza alacağınız bol miktarda suyla. Mutlaka eğitimli, tecrübeli bir eğitmenin de rehberliğinde pilates ya da yüzme yapılabilir. Bu konuda en çok duyduğumuz bahane de spor yapmaya vaktim yok bahanesi. Bugün spor yapmaya, yani sağlığınıza ciddi bir yatırım yapmazsanız bu size ileride hastalık, hastaneler, tahliller ve özel ve çalışma hayatından da geri kalma olarak dönecek. Bu kadar önemli bir şey için öyleyse ne diyoruz? Haydi hep birlikte spora.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.